Ödemiş Ticaret Odası tarafından geçen yıl coğrafi işaret başvurusunda bulunulan Çavuşdağı fasulyesi tescillendi. Kiraz'da üretimi yapılan Çavuşdağı kuru fasulyesi için coğrafi işaret başvurusunun kabul edilmesi Kiraz'ın Hisar Sosyal Tesislerinde düzenlenen lansman ile duyuruldu. Toplantıya Ödemiş Ticaret Odası Başkanı Rıfat Eriş, Kiraz İlçe Tarım Müdürü Engin Özpınar, Kiraz Belediye Başkan Vekili Erol Çomak ve muhtarlar katıldı. Havza ve üreticiler adına sevindirici bir adım daha atıldığını söyleyen Ödemiş Ticaret Odası Başkanı Rıfat Eriş konuşmasında şunları kaydetti.
Ödemiş Ticaret Odası olarak yaklaşık 2 senelik bir süreci içeriyor bizim çalışmalarımız. Sağ olsun değerli üreticilerimiz de burada bize yardımcı olmuşlardı, bilgilendirmeler yapmışlardı. Ve o sürecin sonunda ürünlerimizi teste götürdük ve o testten sonra coğrafi işaret alınabilir özelliğini olduğunu anladık ve girişimimize başladık. En önemli özelliği de böylelikle doğal olmasından kaynaklanmaktadır. Protein ve şeker oranı olarak da diğer kuru fasulyelerden çok daha iyi olduğu, çok daha üstün nitelikli olduğu da bizim Ege Üniversitesi ile birlikte yaptığımız laboratuvar sonuçlarında da tescillenmiş bulunmaktadır. Tabii burada biz markalaşma adına ilk adımı atmış oluyoruz. Bundan sonraki süreç, coğrafi işaret süreci aslında bir başlangıçtır.
Daha sonra konuşan Kiraz İlçe Tarım Müdürü Engin Özpınar ise şunları kaydetti.
Çavuşdağı fasulyemiz için Ödemiş Ticaret Odası'mız bu işi başlattı. Onlara şu anda çok çok teşekkür ediyorum. İlçemizin ismi bir daha anıldı diyelim. İlçemizde toplamda 6 mahallemizde yetişiyor rakım itibariyle. Şu ana kadar şunu söyleyebilirim. Gördüğü tek su çiftçimizin alın teri. Başka sulama imkanımız yok.
Allah verirse oluyor.
Aynen, Allah verirse oluyor. Dediğimiz gibi Sayın Başkanım buna değindi. Sadece ortama ekiliyor. En son toplamaya geliniyor.
Evet.
Çok fazla bir şeyimiz yok, üretimimiz yok. İnşallah bundan sonra onu da arttıracağız. İlçemizin adının Çavuşdağı fasulyesi anılacak inşallah.
Bundan sonraki süreçte biz belediye olarak bu çalışmaların her zaman yanında olacağız, arkasında olacağız.
Kiraz Belediye Başkan Vekili Erol Çomak da programda bir konuşma yaptı.
Ve yetiştiricilerimize her türlü desteği vereceğimizden burada belediye başkanımız adına söylüyorum.
Düzenlenen lansmanda Çavuşdağı kuru fasulyesi üretimi yapan Süleyman Top, Mevlüt Kuzu, Sezai Sezer, Nevzat Küçük ve Şakir İlgen'e plaket verildi.